Son olarak bu kürsüde de ifade edildi. Bu anlamlı günler derken kastım da budur. İstanbul Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu şahsında siyaseti hukuk eliyle bu kuvvetlerin uyumu diyerek hukuku adliyeyi adeta yürütmenin bir şubesi haline getiren ve hangi talimatlarla bu kararların alındığını hepimizin bildiği bu süreçle beraber Türkiye'yi bu yoldan döndüremeyecek, Türk demokrasisine bir mühendislik teşebbüsüyle şekil verilemeyeceği kanaatindeyim. Ben de bugün başta da ifade ettiğim gibi demokrasiyi verili olarak bulmuş başka ülkelerle kıyas dahi etmek istemeyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki tane çökmüş ülkeye komşu olarak Irak ve Suriye aynasında bile baksa bütün ağır aksak işleyen varlığıyla beraber her birimize sunduğu hukukun, fırsat eşitliğin, güvenliğin, refahın kıymetini hepimiz bilmek durumundayız. Ama bir hatırlatmayı yapmak isterim. Bu imkanların, bu kaynakların kıymetini hepimizden daha fazla iktidarlarının varlık sebebi olan ve her tür imkanından, her tür imtiyazından yararlanan bugünkü iktidar sahiplerinin bilmesi icap eder.